Ünlü şarkıcı Serkan Kaya'nın test sonucu belli oldu. Instagram'dan açıklama yaptı. Sevgili arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde yasak öncesi Covid-19 sebebiyle rahatsızlanan orkestramızdaki müzisyen kardeşimizin test sonucunun pozitif çıkmasından ötürü aynı ortamda bulunduğumuzdan 14 günlük bir karantina dönemine girmiş bulunmaktayız. Şahsım adına yaptırdığım test sonucum negatif çıkmasına rağmen ben ve tüm ekip arkadaşlarım, orkestra arkadaşlarım kural gereği evde karantinada olacağız açıklamasını yaptı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.